Selam arkadaşlar. Herkese selam arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Honda Civic ile birlikte abi onları vuracağız biraz. <laughs> Bu arada Dim Manah diye bir şey yazmışlar anne. Allah! <laughs> Ya Allah yaptık bunlar. Lan geç. Ama bir şey takıldı bu. Dakika arkadaşlar. Takıldı bu biraz. Heh. Arkadaşlar Samsung A yedi ile çekiyorum bu videoyu maalesef. Bugatti'ye bak sen. Adam sanıyor kendini. Beyler var mı? Anlıyorum. Nan! Arkadaşlar görüyor musunuz? Yukarı, yukarıdaki yazanları. Bunlar ben daha bir şey demiyorum abi bunlara. Bunlar daha bir şey denilmez. Uh! Arkadaşlar ikizlerin kanalında da Honda Civic var babalarının arası. Arkadaşlar benim bir sürü araba videom var, Miniverse videolarım var. Eğer bunlardan daha çok yüklememi istiyorsanız bu, bu video on veya beş like gelsin. E tabi niye bunları istiyorum? Çünkü benim zaten az abone var. Ay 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 ay, sakın sakın. Demire vurduk. Arkadaşlar bu arada arabanın oyunun adı ee, neydi ya? Car Parking. Car Parking üç D. Plaka yapabiliyorsunuz bu oyunda. Bakın mesela ben cam, cam yazısı yaptım oyunda. Bu, bu araba bir yerde çok iyi bir araba olacak. Arabayla geçin. Şu Bugatti'ye benziyor. Bugatti bug'a girdi. Çok hızlı gittiği için. Şimdi arkadaşlar ben bunun süspansiyonunu yapıp geliyorum. Woohoo! Arkadaşlar sizinle birlikte devam ediyoruz şu an. Rüzgarlı bir sürü şey taktım arabaya şu an. Woo! Başlayalım kardeşler var. Abi bunlar hep şifre yapıyor ya. Yarım saat bekliyorlar bu şifreler için.
Tofaşlar var. Bu ne? Oğlum bu da dolu ya. Oğlum ben yarışa gireceğim. Ha. Vallahi de yarışı buldum. Tamamdır. Tamam. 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 Sıkıntı yok. İzleyelim. Ses gittiğinde başlıyor demektir. Ana ana Tofaşlar var. Lan bağırsana. Arkadaşlar bunun işlemcisi biraz kötü. Başladı. Evet, ses gitti. Evet. Başla. Ya Allah. Oha lan. Oha oha oha. Pat. O, o ne lan? Lan o füze. O füze gibi lan. Araba füze gibi. Araba füze gibi abi. İkinciyim maalesef. Ama hızlanacağıma eminim. Evet, hadi başlayalım. Aa, bu seri mi? Şimdi bu, o, bu arkadaşlar bu kutuların orası e, herhalde şey olacak. Hatır bilmiyorum ben de. Göreceğiz. Arkadaşlar Bugatti'nin gücünde bir araba. Benim abi bana da yetişti bunlar. Şu an ben hepsini geçtim galiba. Evet, geçmişim. Abi şu virajı hiç sevmiyorum ya. Şu viraj çok kötü. Yavaşlatıyor. Evet, başa geldik. Bunu top... Lan! Lan hile açmış bunlar. Ananı. Ya. Geri zekalı hile yapıyor ya. Hile yapıyor kardeşim. Başlarım senin oyununa. Arkadaşlar yok ya. Yok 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 arkadaşlar.